Asperger diye var. Sosyal iletişimde farklılıklar, işte belli konulara yoğun ilgi gibi özellikler içeriyor. Göz teması kuramama, rutinlere bağımlılık. Ama benim deneyimimde ise bu algının çok katmanlı çalışması demek. Yani ben bu şekilde açıklıyorum. Sesleri, kokuları, kelimeleri çoğu kişiden daha yoğun algılayabiliyorum. Bazen bu yoğunluk yorucu olabiliyor ama aynı zamanda da derin bir odaklanma ve ayrıntı fark etme gücü de getiriyor tabii.
Hı hı.
Toplum çoğu zaman bunu sendrom diye etiketliyor. Ama sen de çok iyi anlıyorsundur ki beni, etiketlerden böyle kolay kolay sıyrılamıyor insan.
Çok doğru, çok doğru.
Ve evet, ve ben bunu şöyle tanımlıyorum. Beynin farklı bir çalışma biçimi olarak görüyorum. Yani eksiklik değil de başka bir tür işleyiş desem çok daha doğru geliyormuş gibi. Yani umarım anlatabilmişimdir.
Hı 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 hı. Peki senin imza söyleşilerin oluyor bildiğim gibi.
Evet.
Ama onun imza söyleşilerine geçeceğiz tabii. Senin yakın geçmişte, yakın tarihte çıkardığın bir kitabın var.
Evet.
Kitabından biraz bize bir bahsedebilir misin? Nasıl bir konusu nasıl? Ne anlatıyor? Senden dinleyelim.
Entelaktör kitabın adı, benim bulduğum bir kelime. Yani entel takınan oyuncular demek. Toplumun sosyal maskesini eleştirdiğim, toplumun Oscar'lık oyunculuklarını deşifre ettiğim bir tür açık defter diyebilirim.
Hı hı.
İşte hayatıma, gözlemlerime ve normallik sorgulamalarına dair notlar var içinde. Böyle kimi zaman bilimsel, kimi zaman kişisel, okurun kendi sorularını, kendi düşünce yollarını tetiklemesini amaçlayan tek yönlü bir metin değil de böyle karşılıklı bir davet gibi düşün. Ama şöyle bir şey var, ön sözünde de yazdığım gibi, eğer entelaktörde anlatılan kişi sizseniz bu kitap çok rahatsız edici.
Hı hı.
Yani öyle çok sevimli bir kitap değil.
Hı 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 hı. Peki kitapla alakalı imza söyleşileri oluyor. Yarın da Çanakkale'de sanırım olacaksın.
Evet.
Nasıl geçiyor? Yani bunun dışındaki imza günleri nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor okul yazar buluşmaları?
Ya bu buluşmalar benim için o kadar önemli ki Muhammed. Bak pazar günü de seninle birlikte bir söyleşimiz var biliyorsun.
Ona geleceğiz zaten. Ona bir detaylı konuşacağız zaten birazdan.
Aha. Yani tamam. Yani çok çok duygusal geçiyor bir kere.
Hı hı.
Bir de benim için sadece kitap imzalamak değil de düşünce alışverişi yapmak demek bu buluşmalar. Dinleyiciler, okurlar kendi sorularını getiriyor. Ben de kendi yolculuğumun ayrıntılarını paylaşıyorum. İşte farklı bakış açılarıyla temas etmek, her defasında yeni ayrıntılar görmek gibi oluyor. Ve o yüzden her söyleşi birbirinden farklı ve zihnimi besleyen bir alan açıyor. Ve benim bu yoldaki amacıma da ulaşıyor. Ben çok görünür olmak istedim. Çünkü bunun sebebi Asperger bazen anlaşılamayan bir durum. Ve anlaşılamadığı zaman gençleri anlamlandıramıyoruz. Ergenlik deyip geçiyoruz ve bu da kötü sonuçlara yol açabiliyor. Uyuşturucu gibi, Hatta çok fazla eğer içe dönük yaşarsa intihara kadar gidebilen sorunlar yaşayabiliyoruz. Bunu kendi öğrencilerimden de biliyorum. O yüzden bu buluşmalar bir kişiye dahi dokunuyor olsa ki olduğunun farkındayım.
Hı hı.
Bu amacıma hizmet eden bir durum oluyor. İşte seninle radyo programı yapmak ya da işte başka yayına katılmak benim amacım artı bir önemsiz değildir, çok önemlidir diyerek yola çıktığım bir durum bu.
Hı hı.
Kitaptan ziyade görünür olmak ve anlamlandırılmak.
Anladım. Bir tespitiniz var, bir tespitim vardı sevgi adı altında. Güzeli koparıp öldürüyoruz. Çiçek vermek romantik değil. Doğanın kalbinden alınmış bir cinayettir aslında. Bu konu hakkında neler söylemek istersin Espina abla?
Vallahi nasıl buldun bunu? <laughs> Hayret ediyorum şu anda. Evet, buna inandığım bir şeydir. Mesela benim de eşim bana yani çiçek getirmez, sevmem çünkü. Ben kelimeleri bu hayatımda, bu yaşıma kadar kelimeleri ve doğayı çok ciddiye alırım. Yani çiçeğin kökü topraktayken canlı kalması benim için sevginin gerçek hali. Onu başka birini mutlu etmek için koparıp bir vazoya koyduğumuzda güzelliğin sonunu hazırlıyoruz gibi geliyor. Yani bu bana böyle sevginin sahip olmakla karıştırılmaması gerektiğini hatırlatıyor. Sevmek çünkü yaşatmakla ilgili, koparmakla olmamalı. Başka bir çiçeği sevindirmek için başka bir çiçeği öldürmenin anlamı yok. Bu yüzden de bu alışkanlığı sıradanlaştırmak adına söylediğim bir sözüm o benim.
Hı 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 hı. Peki yeni eğitim öğretim yılı geçtiğimiz hafta başladı. Öğretmen ve öğrencilere, öğretmen ve öğrencilerimize mesajların varsa almak isterim.
Evet. Evet. Eski bir eğitimci olarak şunu biliyorum ki her eğitim yılı bana hep haritaları hatırlatır. Önümüzde zengin bir coğrafya var.
Hı hı.
Öğrenciler için merak en büyük pusula, öğretmenler içinse sabır diliyorum. Bu iki unsur zaten bir araya geldiğinde en karmaşık rotalar bile kendi yolunu bulur. Bunu çok tecrübelerimden de biliyorum. Ve şunu söylemek istiyorum özellikle öğretmenlere, lütfen öğrencilerinize tanı koymak yerine tanıklık edin, anlamlandırın.
Hı hı.
Öğrenci velilerine de şunu söylüyorum. Evet, okul çok önemli. Eğer özel çocuğunuz varsa özel eğitim desteği çok önemli. Ama bunları bir araç olarak düşünün. En büyük okul eviniz, en büyük öğretmen sevginiz.
Evet, evet, çok doğru. Şimdi hayat zor değil. Sizin beklentileriniz şımarık demiştin bir paylaşımda. Hayatı kolay kılacak olan şey başkalarını suçlamak yerine kendimizi eleştirip, kendimizi geliştirip sahip olamadığı olduklarımıza şükrederek daha çok çalışmak desek olur mu sence?
Olmaz.
Neden?
Bak, şükretmek çok önemli bir şey. Ben de çok severim. Fakat ben orada şunu söyledim. Yani hayat zor değil, sizin beklentileriniz şımarık derken ben o cümleyi kurarken kimseye şükretmeyin ya da şükretmeyi öğrenin demek istemedim. Öncelikle bunu açıklamak isterim.
Hı hı.
Söylemek istediğim şu, beklenti karşınızdaki insanın kapasitesini ve gerçeği aşmaya başladığında bu mantıksal olarak işlemeyen bir denklem haline gelir. Yani böyle bir talep karşıdakine değil, talep edene yük olabilir. Benim şımarıklık dediğim tam da bu noktadır. Yani düşün, şöyle düşün. Seninle arkadaşız, bir tatil planı yapacağız ama bütçemiz belli. Ve sen bana bütçemizi çok çok aşan bir tatil planıyla geldiğini düşün. Ve benim bu tatili sana hediye etmek istediğimi düşün. Bu beklentinin yüksek olduğunu ya da sırf diğerleri bunu yapıyor diye böyle bir şımarıklığın içine girersen bu hayatın içinde asla kolay yol alamayacağını, mutlu olamayacağını ve hayatın sana zor geleceğini anlatmak istedim. Yani beklentinin gerçek sınırını bilmemek ve başkalarının hayat planını kendimize borç gibi görmek gibi düşün bunu. Çözüm de kimseyi suçlamak değil. Önce kendi payımıza düşeni net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Yani şikayet etmeden bulunduğumuz durumu anlayarak, kabullenerek nasıl değiştirmeliyiz gidilebilir tabii ki. Değiştikçe, güzelleştikçe de şükretmek de önemli bir şey.
Hı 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 hı. Okurlarla zaman zaman imza söyleşileri gibi Zoom üzerinden buluşmaların oluyor. Yakın zamanda bir Zoom etkinliği var mı? Ufukta görünen.
Evet, bu akşam, bu gece var. Saat 21'de Amerika'ya bağlanacağız. Oradaki Öğreten Hayatlar diye bir program yapımcısı var. Başak Koral.
Hı hı.
Kendisi beni davet etti. Onun programında olacağım bu akşam saat 21'de. Bir de kendi okurlarımla ayda bir defa buluşma gerçekleştirme kararı aldım. İlk buluşmamız 26 Eylül'de. Ve bir de akıl oyunları yaptığımız bir Zoom grubumuz var.
Evet.
Ona da herkesi beklerim. Çok eğlenceli geçiyor. Ona da Instagram üzerinden kayıt yaptırabilirler.
Peki şunu sormak istiyorum. Asperger ve otizm tanılı bireylerin beklentileri nelerdir ve talepleri nelerdir sence?
Muhammed, bence en temel iki şey var. Anlaşılmak ve kabul görmek. Bu özel bir iltimas değil, temel bir ihtiyaç gibi görüyorum.
Hı hı.
İşte gürültü, ışık, sosyal hız kimi zaman yorucu olabiliyor bizler için. Sabırlı ve yargısız bir ortam çok üzücü olabiliyor. Bizim dünyayla uyumlanmamızı kolaylaştırır diye düşünüyorum. Bunlar biraz daha empatisi yapılırsa. Daha fazla lüks değil, basitçe insan olmanın hakkı bu isteklerim. Yani hani yanlış anlaşılmasın. Tabii ki ışıklar, sesler olacak ama bazen de dikkat edilirse çok daha iyi olur. Yani mesela bir örnek vereyim. Gereksiz yere korna basmak gibi.
Hı hı.
Yani sadece otizm olarak düşünme buna. Uyuyan bebek, yaşlı insanlar ya da işte bizim burada var, karşımızda bir sosyal tesis var. Pazar günü sabahın 10'unda doğum günü kutlamaları yapıyorlar çocuklarına yüksek sesle. Hani bunlar biraz daha törpülenebilir diye düşünüyorum.
Törpülenebilirden kasıt nedir abla?
Yani sabah 10'da değil de öğlen 2'den sonra yapsın mesela.
Ha, anladım, anladım.
<laughs> Yani anladın mı? Hani cumartesi gecesi bazen işte yayınlarımız oluyor, kitaplar okuyoruz, tatil oluyor ya da hastalarımız oluyor ki benim şu anda annemle babam kanser, benimle yaşıyorlar.
Allah, Allah acil şifa versin.
Mesela evet, ışın gördükleri için gece uyuyamıyorlar, ağrıları oluyor. Sabahleyin o ilaçlar sayesinde uyuyakalıyor ama o doğum günü sesleriyle kalkmış oluyorlar. Yani hani bunun biraz saygı çerçevesi içerisinde yürütülmesi gerekiyor. Bu gereksiz gürültünün sessizleştirilmesi gerektiğine inanıyorum.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. 21 Eylül Pazar günü, bu pazar keyifli bir söyleşi yapacağız seninle. Bunu sosyal medyada ilk başta duyurmuştuk birlikte. Söyleşi öncesinde neler söylemek istersin? Yer ve tarih hakkında da dinleyicilerimize bilgi vermiş olalım.
Bu çok güzel bir buluşma olacak Kocaeli'nde. 21 Eylül Pazar günü Kocaeli Resital Sanat Müzik Okulu'nda buluşacağız. Konumuz normali reddet. Dinleyicilerle birlikte toplumsal kalıpları sorgulayacağımız ve kendi farklılıklarımızın aslında gücümüz olduğunu konuşacağımız bir buluşma olacak. Bu buluşmanın en güzel yanı senin varlığın da olacak tabii ki.
Ben 16'dan sonra katılacağım bu arada, onu söyleyeyim.
Evet öyleymiş, ben de öğrendim. Çünkü 16'da otizmli ailelerin, 16'daki seminere otizmli aileler ve bir dernek geliyormuş galiba. O yüzden de o tarafta senin bulunman bizlere çok büyük bir katkı sağlayacak. Ve seni tanıyor olmak da bu söyleşide çok güzel olacak bence.
İnşallah keyifli geçer. Evet.
Merve Hoca'nın, yani okul sahibi Merve ve Altan hocaların okullarında özel eğitim başlayacak. Yani özel öğrencilere müzik eğitimine bir adım atıyorlar. Bu da çok önemli bir gelişme. Bu yüzden Kocaeli Resital Sanat Müzik Okulu'na pazar günü 12, 2 ve 4 seanslarına müsait olanların gelip hem okulu ziyaret edip hem Merve Hanım'la tanışıp hem de söyleşilerimize katılma imkanı bulabilirler.
Çok iyi, evet.
İmza günümüz de olacak o gün.
Peki sohbetimizin sonuna geliyoruz, yayınımızın sonuna geliyoruz. Son olarak soramadığım, aktarmak istediğim bir şey varsa senden dinlemek isterim.
Bence <laughs> sen çok iyi bir yayıncısın. Şu sorularınla o kadar güzel özetledin ki, yani bir dinleyici olarak dinlemiş olsaydım bu radyoyu hem Asperger hakkında, hem duygularımız hakkında, hem beklentilerimiz hakkında, hem felsefemiz hakkında birçok bilgiye erişmiş olurdum zaten.
Estağfurullah.
Bu anlamda herhalde senin sorduğun soruların üzerine bir soru şu anda aklıma gelmiyor inan ki. Çok teşekkür ederim bana da böyle bir şans tanıdığın için. İyi ki varsın Muhammed.
Rica ederim, ne demek. Sen de iyi ki varsın abla. Ben teşekkür ederim katıldığın için. Yayınıma katıldığın için teşekkür ediyorum tekrar. Başarılar diliyorum hayatında. Pazar günü inşallah Gölcük'te görüşüyoruz.
Evet ve pazar günü senin doğum günün. Bunu asla unutmuyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şimdiden mutlu yıllar dilerim.
Teşekkür ederim. Bugün zaten radyoya geldikten sonra Cemil Bey'le Ezgi Hanım kutladılar doğum günlerimi.
Ya çok güzel.
Evet. Küçük bir kutlama yapıldı. Onun da videolarını birazdan gün içerisinde ya da sosyal medyada paylaşmış olurum. Sürpriz oldu bana da. Küçük bir armağan da verdiler. Program tanıtım görselimin olduğu bir kupa hediye ettiler. Onu da inşallah bütün görüntüleri de sosyal medya hesabımdan Muhammed Emirhan Güngör Instagram hesabımdan paylaşacağım. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere, iyi yayınlar dilerim.
Eyvallah, sağ olasın. Görüşmek üzere inşallah.
Sağ ol Muhammedciğim, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, kısa ve öz bir yayın oldu Engelsiz Yaşam'da bu hafta. Dinleyicilerimizden bu aksaklık için tekrar özür diliyorum. Aslında bugün programımıza saat 16 sularında girmemiz lazımdı. Kendi saatimizde programımıza başlamamız gerekiyordu. Fakat sosyal medyadan da takip etmişsinizdir. Bugün önemli bir davete katıldım. İstanbul'da önemli bir davete katıldığım için dolayısıyla programda sarkmalar, gecikmeler oldu ve de program Arnavutköy gibi İstanbul'un en dip noktalarından birindeydi. Ve Arnavutköy'den de Gebze'ye yetişmek gerçekten meşakkatliymiş. Arnavutköy'de ilk kez giden biri olarak bunu yaşamış oldum. Programı kapatıyoruz. Bu arada yarın bir duyurum var sizlere. Yarından itibaren sevgili arkadaşlar biliyorsunuz 17-21 Eylül tarihleri arasında Türkiye'nin Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest kapılarını açacak. Atatürk Havalimanı'nda 17-21 Eylül tarihleri arasında sahne gösterileri, şovlar ve daha birçok şey Daha birçok şey izleyicilerin karşısında olacak. Orada solo Türk gösteri yapacak gün boyunca, 4 gün 5 gün boyunca kaçırmamanızı tavsiye ediyorum ve biz de Teknofest kapsamında yarın ve Perşembe günü saat 13.30'dan itibaren sevgili Cemil Yıldız'ın sunduğu Derkenar programından canlı bağlantılarla ben oradaki atmosferi aktarmaya çalışacağım. Mesaj FM dinleyicilerine. Gidemeyenler için de ayrıca bir kolaylık sağlamış olacağız böylelikle. Bakalım neler olacak, neler bitecek, ben de çok merak ediyorum. Hemen hemen her sene merakla bekliyorum. İstanbul'a geldiği sürece de Teknofest'i kaçırmamaya çalışıyorum. Ve benim için de çok verimli oluyor. Özellikle medya kuruluşları, benim ilgi alanım olan medya kuruluşları orada stand açıyorlar. Ve onların standlarında gerçekten çok keyif alıyorum. Keyif aldığımda söyleyebilirim. Medya paydaşları var. Teknofest'in belirli medya paydaşları var. Dolayısıyla benim için orası keyifli oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Engelsiz Yaşam'a kısa ve öz bir yayın oldu. Gelecek hafta salı yine kendi saatimizde 16-17 arası sizlerin karşısında olacağız. Bugün biraz böyle gecikmeli oldu. Tüm dinleyicilerimizden, takipçilerimizden özür diliyoruz. Gelecek hafta salı günü saatler 16'yı gösterdiğinde ben yine tekrar karşınızda olacağım. Bana sosyal medyadan ulaşmak isterseniz Instagram'da ve Türkiye'nin yerli ve milli sosyal medya platformu Next Sosyal'de Muhammed Emirhan Güngör olarak beni bulabilirsiniz. X'te de Muhammed Oniyer olarak beni bulabilir, takip edebilir. Programlarımla alakalı sorularınızı, görüşlerinizi, duygu düşüncelerinizi bana yazabilir, iletebilirsiniz. Gelecek hafta salı günü saatler 16'yı gösterdiğinde ben de Türkiye'nin ilk ve tek otizm radyo programcısı Muhammed Emirhan Güngör. Tekrar karşınızda olmayı umuyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarım adına, Mesaj FM adına sizlere güzel bir akşam geçirmenizi diliyorum. Allah'a emanet olun. Haftaya salı görüşmek üzere. Ama yarın ve perşembe saat 13.30'da Teknofest'ten canlı yayınlarla, canlı bağlantılarla yine bu frekansta karşınızda olacağız. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Engelsiz Yaşam sona erdi. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emirhan Güngör.